Herkese iyi geceler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Saatlerimiz şu anda bir on beş. Ben çıktım evden. Ablamı alacağım. Yarın artık İstanbul'da olacağız Allah izin verirse. Festivale gidiyoruz. Trendyol'un bir festivali var. Ona katılacağız. Ona davetliydik. Ee, ben şimdi buradan gideceğim. Ablamı alacağım. Sonra Ceren'le birlikte buluşacağız. O da İskenderun'dan geliyor arkadaşımız. Onu da yol çatında filan bir yerlerde alacağız. Ablamgil anlaşmışlar. O bize konum atacak. Öyle alıp devam edeceğiz artık. Ee, havaalanına arabamızla gidip oraya bırakıp uçakla da devam edeceğiz. İstanbul'a sabah altıda iniyoruz. Yarın da saat üçte etkinlik başlayacak. Umarım güzel geçer. Umarım güzel olur. Kaç kere çantamı kontrol ettim. Kaç kere cüzdanımı kontrol ettim bilmiyorum. Ee, daha önce bir Ankara faciam <laughs> olmuştu benim. Ankara'ya gitmiştik annemlerle birlikte ve ben tüm kıyafetimin olduğu çanta burada kalmıştı otobüse yerleştirirken. O yüzden her şeyimi iyice kontrol ettim. Yanıma çok fazla bir şey almadım. Sadece bir el bagajım var. Başka hiçbir şey yok aslında. Ama yine de umarım bir şeyler unutmamışımdır. Bir de şansımdan bugün Osmaniye'de de hava birden kışa döndü. O yüzden böyle şöyle iki saat önce falan Ahmet Aslan'ın kışlıklarından bir şeyler çıkarttım hızlıca. En azından Musa yarın onları giydirir rahat bir şekilde diye. O Musa'yla kaldı. Sabah kahvaltısını yaptırıp biraz gezdirecek edecek. Hani zorlandığında anneme götürecek. Annemle durur Ahmet Aslan. Ama gece uykuya falan artık çok şükür ameliyattan sonra bizim de hayatımızda bir şeyler değişti. En azından babayla ya da anneanneyle geçebiliyor. Neyse ben gelmek üzereyim. Ablama da mesaj atayım. O da artık insin. Sonunda yetişebildik. Hallettik, geldik. Yetişemeyiz, yapamayız diye gerçekten tedirgin olmuştuk ama yetiştik. Bizimkiler de burada. <laughs> Uyumadık. Kahvemizi de attık çünkü direkt binelim dedik geç kalmamak için.
YouTube hesabım da Ceren'de dekorasyon.
<laughs>
Bu arayan bulsun diye.
Biz bindik uçağımıza ama nasıl bir binme? Bir de bize sorun. <laughs> Bence, ben Ceren, yemin ederim Ceren değil.
Bizi uçaktan atacaklar.
Yolculuk yapan asla yani zorlanmaz. Gelirken de çok sakindi. Hanife ablayla beni bir telaş kapladı.
Ben panik atak. Panik atak. Ay Oğuz Bey sağ olsun sayesinde panik atak hastası oldum.
En son en son petrolcüye <laughs> hangi yoldan gitsek daha çabuk gideriz diye bir soru sorduk.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı
Ben rahat.
Ve adam
Yetişiriz yetişiriz.
yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade edin.
Ceren de şey modunda, yetişiriz ya hiç sorun değil.
Yetişiriz nasıl olsa.
Aynen Ceren de bu modda.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Neyse, birazdan kalkar uçağımız.
Dear passengers, please do not block the aisle when stowing your hand luggage in the overhead bin.
Bir yirmi dakika falan var. Artık İstanbul'da görüşürüz. Rengim solmuş resmen, şu halime bakın. Galiba uykusuzluktan oldu ya da yorgunluktan. Ben kendimi evde de çok yordum. Neyse, indik. Şu anda İstanbul'dayız. Yüzüme böyle bir soğukla karşılaşırım diye çok korkuyordum. Hava çok soğuk olur diye korkuyordum. Ama saat altı olmasına rağmen şu anda hava gayet iyi, normal gibi duruyor. Ee, buradan biz otele geçeceğiz. Yaklaşık iki iki buçuk saat sürecekmiş geçmemizde. Ondan sonra artık dinleniriz. Uçakta konuşmaktan ve gülmekten uyuyamadık. <laughs> Ben Ceren'e baktıkça zaten full güldüm. Merhaba ben Ceren. <laughs> O yüzden yani yor- yorulduk ama iyiydi. Biz otelimize geldik. Ee, ablama göre İstanbul'un en hızlı yolculuğunu <laughs> yaptık. Sürekli kendimizle övünüyoruz. Çok hızlı geldik, çok hızlı geldik diye. Gerçekten de çok çabuk geldik otelimize. Ee, sadece girişler saat üçteymiş ama bizim için tolerans tanımaya çalışıyorlar. Oda temizlendikten sonra alacaklar inşallah. Bakalım artık. Zaten bizim etkinliğimiz üçte başlıyor. Umarım önce alırlar çünkü ufak da olsa şöyle bir üstümüzü başımızı toparlamamız gerekiyor. Makyaj, makyaj yapmamız, saç yapmamız gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi geldik, böyle lobide oturuyoruz ablamla. <laughs> Yorgun. <laughs> Full kahveyle ayakta duruyoruz ve uyumadık yani resmen. Bu arada Ahmet Aslan'ın da keyfi çok yerindeymiş. Çok şükür, benim en büyük korkularımdan biriydi. Sabah kalkıp beni göremezse ne olur diye. Ama biz ona birkaç gün önceden anlatmaya başladık işte. Bak anne gidecek, işte anne İstanbul'a gidecek. Hep anne tatile gidecek diyor soranlara da. Sonradan e, dün akşam da ona söyledim işte, oğlum dedim bak sen sabah kalkacaksın. Ben olmayacağım ama baban sana kahvaltı yaptıracak. İşte seni alıp gezdirecek. Aslında normal rutinleri böyle ama yine de beni bir görmeme olayında böyle bir gerilebilir diye düşündük de çok şükür şimdilik bir sıkıntı yok. Biraz önce de görüntülü de konuştuk. Yine keyfi yerindeydi. Dışarı çıkacaklarmış. Kahvaltısını da yapmış. Bu büyük bir lüks benim için yani. Benden başka biriyle kahvaltı yapması. Bakalım. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Sadece bekliyoruz. Çay kahve, çay kahve. Şu saat dokuz oldu. Biz kaçıncı çayı kahveyi içtik artık bilmiyorum yani. Burada otururken de artık bir şeyler içeriz muhtemelen. Ya da dışarıya çıkıp şöyle bir turlayacağız alanı. Ama otel çok güzel. Çok beğendik. Konsepti de güzel. Şöyle bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Biz odamıza girdik arkadaşlar. Şöyle bir göz ucuyla baktık ve bayıldık. Hemen bu tarafta banyo var. Tertemiz ve gerçekten çok güzel. Düzenli bir şekilde dizayn edilmiş. Şurada da ne olduğunu ilk önce anlamadık. Sonra açınca bir baktık ki Ütü, ütü masası ve çok güzel bir alan. Oda gibi yapmışlar burayı. Çok kullanışlı. Ben kahverengi bir üst getirmeyi planlamıştım aslında. Ama yanımda ütü taşıyamam. O da ütülenmeden giyilmez diye vazgeçmiştim. Keşke getirseydim. Şöyle odayı gezdireyim size. Biz tek yataklı e, bir oda tuttuk. Çünkü Hanife ablamla birlikte yatacağız. Hiçbir sorun olmaz bizim için. Burada yine bir dolap var. Burada bir tane böyle koltuk var. Ve mutfağımız var. Bayağı her şeyin olduğu. Sadece dolap boş. <laughs> Dolabımız bomboş. <laughs> Dolap bomboş. Şu anda herhangi bir şey koymadık zaten. Biz bir gece kalacağız. O yüzden koymayız da. Mutfağımız var. Burada da bir T V ünitemiz var. Balkon.
Şey perde sıkışmış bir dakika.
Hadi ya. <laughs>
Nasıl sıkıştırmışlar ya burayı?
Ama gayet güzel ve tertemiz. Biz dolandırılız, bu fiyata dolandırılmaktan korkmuştuk açıkçası. Ee, ama öyle bir şey olmadı. <laughs> Gayet de güzel. Şimdi balkonumuzu da biraz önce açtılar. Şöyle ay çıkayım göstereyim size de. Tam senin istediğin gibi.
Evet.
Ablam hep diyordu ki e, buraya geldik işte inşallah yüksek olur. Bakarız gecesi de güzel olur diyordu. Gerçekten her yeri çok güzel. Görme şansımız var. Beğendik. Burada da iki kişilik bir masa sandalye var. Bugün gece birlikte yatıyoruz burada yani. <laughs> Saat bir buçuk edip geldik arkadaşlar. Hazırlanmaya başladık biz. Ablam bu tarafta hazırlanıyor. Ben burada saçlarımı düzleştiriyorum. Ee, biraz uyuyalım, dinlenelim dedik. Çünkü saatlerdir ayaktayız gerçekten. Ablam kısmen de olsa uyudu. Ama ben ı-ı, uyuyamadım. Zaten böyle gündüz çok uyuyamam açıkçası. Bir de acıktım. Bir market yaptım, bir şeyler yedim. Sonra tam böyle uykum geliyor gibi oldu. Baktık saat bir, bir buçuk. Herkes hazırlanmış gitmeye niyetleniyor. Bizde hala bir kıpırtı yok. Çok rahat bir şekilde takılıyoruz. Kalktık yavaş yavaş artık hazırlanıyoruz. Ama sekiz dakika mıydı bizim buradan?
Beş dakika ya.
Çok yakın yani olduğumuz otelden.
Neredeyse şeydeyiz yani neredeyse.
Alan, alan çok yakınmış. Bizim o yüzden kafamız rahat. Etkinlikte üçte başlıyor. Saat bir buçuk. Yetişiriz yani. Zaten çok abartılı abartılı şeyler yapmayacağız. Saçlarımı da gerçekten iyi ki kestirmişim gelmeden. Çok kötü görünüyordu uçları. Şimdi daha iyi duracak aldığım takımla. Ben hazırım arkadaşlar. Şöyle size makyajımı göstereyim. Genelde benim makyajım değişmez zaten. Nereye gitsem aynı şekilde yaparım. Bugün biraz şöyle allığımı abarttım. Kombinimi de göstereyim. Daha önceki vlogda göstermemiştim.
Şöyle. Alışılmışın dışında bana göre. Ben genelde eşofman takımlar giyerdim ama böyle güzel bir davette de etek giymeyi tercih ettim. Arkanın kusuruna bakmayın. O da biraz dağınık. Gideceğiz şimdi. İçime şöyle askılı giydim aslında. Bakacağım havanın durumuna göre ceketimi çıkarabilirim ama ben biraz önce markete indiğimde üşüdüm. Serindi yani. Muhtemelen ceket beni akşam da güzel idare eder diye düşünüyorum.
Ben muzla başlayacağım.
Çark mı çeviriyorlar?
Arkadan geliyor değil mi?
Çark mı çeviriyorlar?
Çünkü uzaktayız sahneden ve böyle biraz gecikmeli oluyor. Ben çok alışkın olduğum için normalmiş gibi geliyor aslında ama ben size arada mikrofonu uzatabilirim. Öncelikle muzlarımızı kesiyoruz. Geldi. Hadi son bir kişi daha olsun. Hemen puanlamayı yapacağız. Tüm kader değişebilir bu arada.
Teşekkürler.
Evet. Kazanan Buse Terim oluyor. Bir alkış rica ediyoruz. Ama çok yakın bir farkla da sevgili Mina da onu takip ediyor. İki Smoothie Challenge'ında bizlerle birlikte paylaştılar. Kolajenli smoothie'ler için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle birlikte harika bir
Biz alana geldik, gezmeye de başladık. Çok güzel, çok kalabalık ama yaklaşık olarak bir saat oldu biz geleli. Ee, ama birkaç standı gezebildik henüz. Bazı markalar var, Trendyol'un işbirliği olduğu markalar. Hepsini gezmeye çalışacağız. Hediye ürünler veriyorlar bizlere. Onları aldık. Devam gezmeye. Yoruldun ama. Yorulduk ama.
Daha bir saat olmadı yok.
Bir saatte yorulduk gerçekten. Bir de çantaları taşımakta zorlanıyoruz. Elimizde ceketlerimiz falan da var. Neyse devam edelim. Güzel güzel gezelim bakalım. dokuza kadar buradayız artık.
Shark Ninja'nın kahve sınırları konulu atölyesi biraz daha seviyor.
Teşekkürler.
Oldukça keyifli. Hatta ben böyle yürürken anonsu yapıyordum. Evet, Berfu Yenenler'le birlikte söyleşi var. Peşime takılıp gelenler oldu burada.
Mutlu oldum, mutlu oldum, mutlu oldum. Biz bize güzel bir sohbet yapacağız.
Harika, harika. Keyifli olsun. Evet, güzel sorular soracağız. Gerçekten gülümseten enerjisiyle zaten yakinen tanıdığımız ve takip ettiğimiz çok değerli konuğumuz Berfu ile birlikteyiz.
Biraz soluklanmak için minderlere oturduk. Daha devam ediyor. Saat beş buçuk, yedi gibi de konser başlayacak. Ama biz ön sıradan şöyle yerimizi kaptık şimdiden.
Aşkım sen çok küçük duruyorsun. Senin nasıl üç yaşında çocuğun var?
Mer
Gerçekten. Ben sandım ki sen yirmi beş yaşındasın. Aa.
Merve şok oldu otuz üç yaşında olmama.
Evet. Duymak istediğin ispat var mı?
Bana abla diyor, abla diyor diye şey yapma yani, evet.
İşte abla diyor. Ben çok şaşırdım.
Ama aramda yaş farkı yok. Öyle dedim.
Aynı yaştayız. Kız sen niye abla diyorsun ona?
Abimin eşi. Bu çok büyük bir tartışma oldu. Ne olur tekrar açma.
Bizim or- oralarda öyle.
Bizim o tarafta öyle. Değil mi dedim, dedi. Kendi bilir, ne yapayım.
Benim kocam da Elazığlı.
Şey.
<laughs>
Evet hanımlar.
Bir gülüşüm var bir de o dokunuşlar, biliyorum yerinde olma. Kaçıyorsun.
Burnum kızardı, gözlerim kızardı. Bu ne demek oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Hastalık gümbür gümbür geliyor. Çünkü ben konserin sonuna doğru, bu arada Edis konseri vardı, mükemmel geçti. Çok kısa da olsa size çektim. Bu arada konseri e, son bir belki yirmi yirmi beş dakikada en önden izledim ben.
Evet.
En önden izledim yani, coştuk böyle. Çok güzel geçti. Edis de gerçekten sahnesini çok güzel aldı. Her şey çok güzeldi. Ee, ama işte o arada bir üşüdüm ben böyle, bir üşem, üşüme geldi. dokuz buçukta bitti. Şu anda saatlerimiz on kırk. Biz otele geçtik. Ee, üzerimizi değiştirdik. Bir çorbacıya geldik. Ben mercimek söyledim. Ablam da tavuk suyuna çorba söyledi. Bir şeyler yiyeceğiz. Acıktık daha doğrusu. Böyle çok ağır da yemeyelim dedik. Çorba içeceğiz. Ben üzerine çay içeceğim. Sıcacık bir çay istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Güzel geçti ama benim katıldığım ilk etkinlikti. İnşallah devamı da olur. Güzel güzel etkinliklere katılırız.
Ha, pardon ya, mesaj geldi hastaneden.
Aslancığımdan da haber alıyorum sürekli.
Yo yo yo, verin verin.
Babası uyutmuş ama, e, annem de yemek yemişler. Yemekten sonra da eve geçmişler. Eve geçerken arabanın olmadığını görünce arabayı benim kullandığımı biliyor. Bak gördün mü, gene annem gelmemiş. Ben onu çok özledim demiş. Canım sıkıldı o, e, Musa da onu söyleyince. Yarın kavuşacağız artık oğlumla. İlk ayrılığımız zaten. Çok uzun süreli bir ayrılık değil de bir gece görmeyecek beni sonuçta.
Atabilirsin ya.
İnşallah yarın akşamüstü yanında olacağım. Çorbam gelsin içeyim. İnşallah uyurum. Tek isteğim bir de uyumak. Ben normalde ilk gittiğim yerde asla uyuyamam. Bir de yorgunsam asla uyuyamam. O yüzden gider gitmez uyumayı deneyeceğim. Uyuyacağım, dinleneceğim. İnşallah yarın da saat bir elli beşte uçağımız var. üç üç buçuk gibi de Osmaniye, pardon, havaalanına iniyoruz. Bizim ama Osmaniye'ye varmamız beşi bulur mu? Bulur muhtemelen.
Valla e, gerçekten çok yorgunum.
dört buçuk beşi bulur. Biz odamıza geldik arkadaşlar. Ee, festival alanından bize böyle paket paket hediyeler verdiler. Ben şimdi sizlere onu göstermek istiyorum. <laughs> Çünkü daha deminden beri ablamla gülüyoruz. Biz muhtemelen bunları Osmaniye'ye götüremeyeceğiz. Çünkü uçakta almayacaklar. Şöyle Siveno'nun bir kutusu var. Ben aslında Siveno'nun güneş kremini kullanıyorum. Bu sinek için olan losyonu var. Onu kullanıyorum. Bunun içinden de şöyle bir kadın rolon çıktı. Bir tane yüz güneş kremi renkli. Ben bunu merak ediyordum. Umarım atmayız. Umarım atmak zorunda kalmayız. Bir de yatıştırıcı el kremi çıktı şöyle. Netlemiyor ya.
Şöyle yatıştırıcı el kremi çıktı. Ablamla çok üzüldük biraz önce. Bunları götüremeyeceğimiz için. Çünkü bir birçoğunu elemek zorunda kalacağız.
Kara kara düşünüyorum.
Bir de biz bunları orada taşıdık. Yani bir de öyle bir yorgunluğunu yaşadık. Nivea'nın şöyle aydınlatıcı miseler temizleme suyu. Bu yağ bazlı mı?
Arkasında yazıyordu.
E ve C vitamini varmış içerisinde. Bir de şöyle body serum, nemlendirici bir krem gibi bir şey çıktı Nivea'nın. Şunu aslan için aldım. Belki denerim, yediririm diye. Zühre Ana'nın kakaolu macunu. Ama muhtemelen bu da gitmeyecek. Bunu ben ilk defa gördüm. Flutter, Flutter diye bir marka. Bunu sıktığınızda kırışıklıklar gideriliyormuş. Kumaşta kırışıklık açıcı kumaş spreyi diye geçiyor. Anında etki, ütü gerektirmez. Koku nötrleme diyor. Bak ben sana dedim.
Koku nötrleme mi?
Evet. Yani belki kötü bir koku. Şu şu Flutter. Belki kötü bir kokuyu da alıyordur. Yani güzel bir kokusu vardı.
Kırışıklık açıcı kumaş bakım spreyi yazıyor bende.
Anında etki, ütü gerektirmez. Koku nötrleme yazıyor bende de. Şurada bak. Aynı şey.
Göz...
<laughs> Aynı şey.
<laughs> Gözüm görmüyor.
Gözüne sokuyorum bak şurada bak. Şurada yazıyor. Ee, daha sonra bu markayı ben bilmiyordum arkadaşlar. Duyuyordum ama kullanmamıştım hiçbir şeyini. Hatta gelir gelmez hemen baktım. Sonra size göstermeye karar verdim. Normalde ben bunları Osman'a da göstermeyi düşünüyordum ama belki geçmeyecek. Gitmeyecek yani uçakla. Hola değil mi? Bu markanın adı. Hola diye bir marka. Şöyle bir tane lip gloss çıktı. Rengi tam benlik. Hatta bende başka bir markanın bu rengi var. Ve ben kokusunu çok beğendim onun. Çok güzel bir kokusu var. Ee, sonra şöyle bir allık var arkadaşlar. Şu şekilde likit allık. Bunun tonu bana uymaz. Bir de bana likit allık yakıştırmıyorum ben. Olmuyor. Bir türlü yapamıyorum. Bir de açayım da şunu. Ha, bu da bana olmaz. Pembe alt tonlu bu. Şöyle pembe alt tonlu bir pudrası var. Üç parçaydı bundan zaten. Bir de Glow Block diye bir markanın yine. Ee, bu neydi?
Güneş kremi renkli.
Şey, güneş kremi.
Aynen renkli güneş kremi bu da. Ton eşitlemeye yardımcı pembe bazlı yüz krem, yüz güneş kremi yazıyor. Muhtemelen pembe bazlı olduğu için yine bana olmaz. Bunları at derlerse atarım. <laughs> Sıkıntı yok yani. Ya da orada birilerine veririz. Yves Rocher'in şöyle kocaman e, ablamın el bombası diye tabir ettiği bir <laughs> duş jeli var. El bombası deyince komiğime gitti. Ee, Yves Rocher'in yine şöyle bir güneş kremi var sprey şeklinde. elli faktörlük. Benim en çok hoşuma giden de Urban serisinin. Ben çünkü şu serinin şunun e, şampuanını, spreyini kullanıyorum şu anda ve bence sprey benim çok işime yaradı gerçekten saçlarımın dökülmesini. Tamam, ilaç takviyesi de kullanıyorum ama o da bir nebze de olsa azalttığını düşünüyorum. Bu da aynı serinin yine serumu ve başka neyi vardı? Serumu var. Bir de şöyle ikili bir set var. Bu kuru ve yıpranmış saçlar için anında onarıcı bakım spreyi. Bu da aynı şekilde anında onarıcı bakım spreyi. Benim saçlarım zaten çok fazla kuru ve yıprandılar gerçekten. O yüzden bunların da işe yarayacağını düşünüyorum. Bu seriyi de zaten üstüne basa basa söylüyorum. Çok seviyorum. Çok beğenerek kullanıyorum. Şu da yine saç bakım aa, şampuanı aynen. Şampuan bu da kuru ve yıpranmış saçlar için. Bu yağ da merak ettiğim saç bakım yağlarından biriydi. İzin verirlerse tabii ki geçirmemde sıkıntı olmazsa bunu da geçirmek isterim. Başka da yok. Bu kadar. Şimdi bunları geri koyacağım. Aslında çantamda da yer yok biliyor musunuz? Yani biz böyle küçük valizlerle geldik. El valizleriyle. Yani onda da yer yok. Ben ona çizmeyi ve kıyafeti sığdırırım. Ekstra yarına kıyafet almadım düşünün. Bugün giydiğim kıyafet tekrar giyer havaalanına giderim diye düşünüyorum. Bakalım bir yerlerine sıkıştırabilirsek sıkıştırırız, sıkıştıramazsak da artık birilerine vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Yüzümün dünden güzel olması. <laughs> Gerçekten ne kadar güzel görünüyor. Dün çok kötüydü yani hiç içime sinmemişti. Neyse biz kalktık, otelden çıktık. Ve ne yaptık biliyor musunuz? Elimizdeki malzemelerimizin hepsini, dün size gösterdiğimiz malzemeleri kargoya teslim ettik. Artık evden teslim alacağız onları. Şimdi de üçüncü kere <laughs> metro. <laughs> Üçüncü kere metroya biniyoruz. Gittik, yanlış gittik dedik. Bir daha geldik, bir daha gideceğiz.
Meğersem doğru gidiyormuşuz.
Doğru gidiyormuşuz da şeyleri karıştırmışız.
Durakları.
Sanayi duraklarını karıştırmışız.
İki tane sanayi durağı varmış.
Evet. Aynen. Ablam da burada.
İki tane sanayi durağı varmış. Biri bu tarafta, biri bu tarafta.
<laughs> Biz böyle bir gidiyoruz geliyor. Ablama dedim ki bu aralıkta gidip gidip işi bitireceğiz. Bu arada saat bir elli beşte uçağımız var. Şu anda saatlerimiz on otuz dört. Muhtemelen yetişiriz. Ee, ne var demiştim? on kırkta mı şey vardı?
Havaş değil de diğeri neydi bizim havaşımız?
Havaist. Burada havaist.
Havaist varmış. Aynen, burada havaistmiş.
Ceren arıyor beni.
Öyle yani. Bakalım nasıl geçecek. Bu arada gerçekten işimiz rast gitti.
Alo.
Kargo işini çok hızlı bir şekilde hallettik orada.
Saçma sapan bir yerde geçtik.
Çünkü taşıyamıyorduk. Biz şöyle hani ben çanta aldım.
Yanlış Neyse biletleri karışık.
Buna taşıyamıyorum. Kolum ağrıyor. Zaten ağır kaldırmam yasak.
Daha havayı geçeceğiz ben de.
Bir de öyle bir risk alıyorum yani. Ahmet Aslancığım da bugün biraz mızırdanmaya başlamış.
Abi ama yetişemeyeceğiz.
Kaç kere beni görüntülü aradı. Konuştuk ettik.
Ha, buradan yetişemeyeceğiz.
Gideceğim artık, oğluşuma kavuşacağım. <laughs>
Dur az gülmeyin tamam. Az ciddiyetlik. Az, az ciddiyetlik.
Gülmüyoruz. Giderken güldük, gelirken güldük. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Başımıza gelmeyen kalmadı. Ama yine de mutluyuz ya.
Osmaniye'ye girmek üzereyiz şu anda. Ee, hepimizin başı ağrıyor. Senin başın ağrıyor muydu Ceren?
Yok.
<laughs> Ceren'in ağrımıyor.
Çünkü yemek yedi.
Ee, biz açız.
Ben sürekli
Biz açız.
Doğru.
yemek yiyecek bir yer buluyorum.
Yani bence ondan ağrıyor bizim başımız. Biz açız. Biz resmen iki günü
Ama sürekli saçma sapan şeyler yedik. Pizza. Şimdi gittim hamburger yedim.
Evet. Olsun, midene bir şey girmiş ya en azından.
biz iki günü çorbayla geçirdik Ceren.
Ha, evet. Mide su.
<laughs> Su bir de su. Vallahi. Biz çıktık.
Yerinde.
Gelmek üzereyiz hatta ya. Şu anda Ceyhan'dayız. Ceyhan çıkışındayız daha doğrusu. Normalde başım çatlıyor. Dedim ki ablam sürer arabayı dönerken iş gene terse döndü. Ablamın ağrıları benden çok.
Evet.
Dedim tamam ben süreyim giderim. Zaten sohbet muhabbetle yol çabuk biter yani. Artık evimdeyim arkadaşlar. Hatta geleli iki iki buçuk saat kadar oldu. Ama biz geldik. Ee, Musacığım sağ olsun balık almış gelirken. O fırına somon sürdü hemen ikimiz için. Ahmet Aslan balık yemiyor artık. Eskiden yiyordu ama şu anda yemiyor. O yüzden ona farklı yemek yaptım. O da yemeğini yedi. Biraz oyun oynadık. Hasret giderdik oğlumla. Diyorum ki Ahmet Aslan beni özledin mi? Önce dedi ki biraz özledim. Sonra diyor ki özledim özledim. Hem de biliyor musun diyor. Ben çikolata yedim. Yani böyle herhalde iki üç tane mi yedi artık ne yaptıysa. Bana görünce böyle bir suç bastırı yapıyor. Hem de biliyor musun bak diyor ağzımı kokla ben çikolata yedim. Olsun dedim oğlum olur ara sıra iyi yapmışsın afiyet olsun filan yaptım. Böyle kucaklaştık. Gelip gidip öpüyor beni. Bir de diyor ki anne sen kimle gittin? Anne senin yanında kim vardı? Telefonla konuşurken böyle ya görüntüler adına birilerini gördü yanımda ya da sesli konuşurken birilerinin sesini duyuyor. Sürekli bir merak halinde. Neyse anlattım ona da işte ben bir etkinliğe gittim. Sonra konseri gösterdim, videoları gösterdim. Oo diyor böyle şaşkın şaşkın izledi. Şimdi oyunumuzu falan oynadık birlikte. Musa onu içeriye uyutmaya gitti. Ben de bir baş ağrısı arkadaşlar anlatamam. Hatta tipimden anlıyorsunuzdur artık gözlerim bir tuhaf olmaya başladı şişlikten. İlaç aldım. Ama çok yoğun ağrıyor. Bence yorgunluktan ağrıyor. Çünkü gittiğimiz gün gece arabayı kullandım, yolda uyumadım. Uçakta uyumadım. Otele gittik. Sabah uyuyamadım. Ben gündüz uykusu çok yapamam çünkü hani hasta falan olmazsam. Ee, daha sonra o geceyi işte konserdi şuydu buydu derken on buçuk muydu on bir miydi otele geldik.
Yattım uyudum. Sabah, bugün sabah gene çok erken yedide kalktım. Çünkü alışmış bünye. Ama derin bir uyku çektim. Hani ben normalde çok aşırı derin uyuyamam. Derin bir uyku çektim. Güzeldi yani. Çok iyi geldi ama sabahtan beri ölüyorum. Artık şuralarıma yayıldı yani böyle bir baş ağrısı. Kahve içtim, bol bol su içtim, yemek yedim belki geçer diye. Ben hatta diyordum ki yemekten sonra geçer ama yok, geçmedim. Şimdi çay içeceğim. Belki çay kurtarır. Çünkü ben çok fazla çay kahve içen bir insanım. Belki dışarıda bunu tamamlayamadım. Aslında çayı zaten çok içemedim dışarıda. Genelde hep kahve içtik. Bilmiyorum niye ağrıdı. Biraz hava serindi. O yüzden de olabilir ya da yorgunluktandır diye düşünüyorum. Çayımı içeceğim şimdi, dinleneceğim. Musa'nın gelmesini bekliyorum. O içeride Ahmet Aslan'ı uyutuyor. Gelsin birlikte sohbet muhabbet edelim.